Hepinize merhaba arkadaşlar. Batu bu güzel merhaba. Arkadaşlar bu arada kahve ve size bir sürprizim var. Hazır mısınız? O geldi. Aslında biliyorsunuz, şaka şaka. Yapmayayım. Boya aldım arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Evet, var. Şunları alalım. Arkadaşlar bugün boyla oynayacağız arkadaşlar. Full bo. Şaka şaka. Full bo değil kanka. Ücretsiz şimdi. Arkadaşlar ayrıca yeni kostüm aldım. Hazır mısınız? Burada değil. Gösteriyorum. Bak bu normal şey arkadaşlar. Görüyorsunuz. İki tane de aksesuarım var bu arada. Daha YouTube'a başlamadan hazır, hazır mısın? Bandita Shelly aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Shelly ile oynayacağım. Hesaplaşma oynayacağım. Şimdi Shelly ile ben biraz iyi oynayamıyorum. O yüzden çift seçeceğim arkadaşlar. Normalde tek oynardım. Ama Shelly iyi değil. Oo, yanımıza Spike vermişler. Dur dur dur. Bak bir gelince ona sıkacağım. Çıkma. Ya çık şöyle. Kır, kırmızı kır kır. Bak bak. Bak, bak Allah kahretsin. Allah kahretsin. Öleceğim. Allah kahretsin. Selamünaleyküm. Yes. Öleceğim, öleceğim. Vallahi öleceğim. Var var. Ana Colette var. Kaç, kaç, kaç. Azar azar. Arkadaşlar öleceğiz. Nasıl bir... Şöyle ortada duruyorum. Şunu alacağım. Sırayla. Tamam yedi yüz elli üç olmaz. Hadi sonra yedi yüz elli üç var. Allah kahretsin. Ama korktum korktum bak şimdi. Hayır arkadaşlar ya. Benim de bir kromatiğim olsun ya. Tüm, tüm arkadaşlarıma çıktı arkadaşlar. Bir tek bana çıkmıyor. Arkadaşlar. Bana çıkmıyor. Arkadaşlar bak size yeni bir taktiğimi göstereceğim. Bunu başka bir YouTuber'dan aldım. Adını söyleyeyim mi? Ama siz de şimdi bu videoda göreceksiniz beni izliyorsunuz. Bak ona yapsa gerek. Arkadaşlar savaş kutusu ya da büyük kutusundan da çıkabiliyor. Adama Crow çıktı.
Bak savaş kutunuz var ya arkadaşlar. Şimdi Sprout'su varsa Sprout olmuyor. Sprout'un profil resmini seçiyorsunuz. Sonra sonra alt renginizi mavi yapıp arkadaşlar tek hesaplaşmaya giriyorsunuz Sprout seçip. Böyle oluyor. Yine oynayacağım. Şeyle şeyle yine şeyle oynayacağım arkadaşlar. Oynamamı bilmiyorum. Oy, çok iyi bir yere geldik arkadaşlar. Yanıma da bir euro verdiniz ya. Vere vere bir veriyorlar. Sen onu kır. Şimdi ben şunu öldüreceğim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm oğlum. Ölüyorum. Canım da olsun. Ölüyorum. Sahip olsun. Bandita şeyini seçtim. Neden aldım ben? Ya bu artık ölüyor. Ben katlanamayacağım. Hep de aynı kişi ölüyor. Kırdım tamam. Şunu alırım bakalım. Ha, canı az kaldı. Şunu alabilir miyim diye düşünüyorum. Bak o da gelsin. Hadi. Allah ne verdiyse. Allah Rita'ya ölüyor. Allah Rita. Rita git. Rita git. Rita. Aga be arkadaşlar öldüm. Ya Rita ne ya? Sürekli yaşıyor. Neyse. Şey yazdım. Şunun adı neydi arkadaşlar? Onun adını unuttum. beş yüz dört yüz olmuş pardon. beş yüz dedim. Arkadaşlar beş yüzde bir kostüm gelirse buraya onu alacağım. Evet, bunu deneyelim mi arkadaşlar? Güzelse para biriktirip bunu alacağım. Bunun var farklı renkleri de vardı sanırım. Varsa arkadaşlar ondan alırım. Şu bakalım. Oha abi. Ben beyaz bir tane almıştım. Pat. Pat pat. Şuraya at. Ana. Ölmüyor, ölmüyor. Seni pardon, seni sıkmıyor. Bambaları salın. Da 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 bam. Bam bam. Öldü. Bam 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 bam. Koşuyoruz.
Üç aynen. Hop bam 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 pat. One. Şunu öldüreyim arkadaşlar. Şunu tamamen öldüreyim. Tamam. Arkadaşlar biraz oynayacağım. Atlas'la oyuna gel dedim. Arama beni diyor arkadaşlar. Gel diyorum. Oyun eğlenmeniz için gel diyorum. Kabul etmiyor arkadaşlar. Üzgünüm. Atlas istiyorsanız bu arada aşağıda kanalıma abone olup like atmayı bu videoya. Eğer, eğer arkadaşlar diyemeyeceğim, neyse boşverin. Allah! Oyuna başlamışız. O biraz kazandıracak. Doğmadan çabuk. <gasps> Allah! Ölüyordum. Neyse şuradan gidelim. Elmas kapmaca. Buraya giderse çok kötü olur. Ee, selam. Bak bunu, bunu öldürün. Bunu öldürün. Öldüremedik. Bence o. Yere gider. İnşallah. Ben şöyle yolda ona sıkalım. Şöyle gider buraya. Buraya gitti. Çabuk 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 biz de gidelim. Ben oraya gidelim. Bir V S'de sarhoşum. Bizimle kapışan maalesef. Bizimle gerçek ediyoruz. Kaç. Kaç. Bir V S'de sarhoş olursa bizimle kapışan maalesef. İşte bu arkadaşlar, kazandık. Kazandık. Arkadaşlar o yıldız oyuncu olmak, yıldız oyuncu olması önemli değil. Önemli olan kazanmamız. Oğlum çok iyi oynadım be. Bunu oynadık değil mi ya? Niye oynadık? Bu sefer hangi karakteri alsam? Hmm, bu sefer Edgar'ı alacağım. Edgar'la ben çok iyi oynuyorum. Oynamaya başladım. Edgar'ı çok sevdim. Bir de bedava verdiler arkadaşlar. O derece yani.
Allah Tomar yedi yüz elli üç olmaz. Tomar yedi yüz. Allah.
I low-key wanna
Bir V S D S şey. Bizim bir şey yani. Yani kapatabiliyorlar. Yani bizim yok. Şöyle. Şöyle. Ne yapacağım? Bir tane almaya başladım.
leave me alone. Wow, you are so awesome. I could do this if I wanted to.
Beni sinir et. Tepeler. Atlarım lan tepenize. Yiyorsa gelin lan, delirtmeyin oğlum beni. Bak, bak beni delirtmeyin. Arkadaşlar sinirim bozuldu ya şunlara.
Can't believe I have to do this.
Çocuklar, çocuklar bir de artistlik taslıyor. Lan öl lan. Öl lan öl öl. Öl sen de öl. Şunu al koş atla. Gel lan yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Cesaretliysen gel. Ultin de boşa gitti. Aa, ultisi de boşa gitti. Sen ultisini atacakken havada vurdum ya.
YOLO, woo!
Allah arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar sizin için yakında bir çark hazırlayacağım. Onu oyundaki görevleri yapacağım. Şey kutu aç falan var.
I could do this if I wanted to.
Onları arkadaşlar bu arada.
Leave me alone.
Onları şeyle yapacağım arkadaşlar. İşte kazanacağım ya bu oyunda. Şöyle.
YOLO, woo!
Arkadaşlar. İki tane kırmızı takımla beraber
Hardcore. Great, now everyone hates
biz buraya geldik. Valla elmas topluyoruz. Keyfimiz yerinde. Benim elmasım olsun. Şimdi kaçacağım. Şimdi yaparlar.
Leave me alone.
Bombalara yakalanmayalım. Dört yük. Ya dört yük dedim. Düzgün arkadaşlar, dört yük dedim. Yüke alıştım. Ben hoş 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 hoş. Oha, o nasıl bomba? Şimdi ben sizi bombalamaz mıyım?
I could do this if I wanted to.
Mal gibi oturuyor ya. Gelin lan buraya. Aha. İndi. Tepene ineceğim. Lan Tomar yedi. Lan Beyler nasıl bu kadar iyi oynuyor?
Can't believe I have to do this.
What? Beyler nasıl bu kadar iyi oynuyor? Lan bir tane Bey nasıl beni öldürüyor? Bey nasıl beni öldürüyor?
Allah. Ya of ya. Edgar seni bir daha almayacağım.
This is so lame.
Yani delirttiler beni arkadaşlar. Leon olsa şu an onları biçerdim. Şimdi gelin lan. Şimdi gelin oğlum. Arkadaşlar delirttiler ya beni. Bu arada arkadaşlar bugün bir video daha gelebilir yani. Söyleyeyim. Öldür onu da, öldür, öldür, öldür. Bak nasıl öldüremiyorsun ya? Şöyle öldüreceksin. Alt tarafı. Gidiyorlar işte. Bakın. Şöyle sürekli geliyorlar. Bizimkilermiş. Yap yap ulti ulti gibi gözüküyor böyle. Şöyle hop hop şöyle. Hop hop. Şunları da şöyle dolanıyordu. Benim kemikleri kırmak çok hoşuma gidiyor. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şöyle şöyle. Biz buraları kırıyor geçiyor. Böyle yoldan geçelim. Şöyle gel. Hayır hayır hayır, çabuk hızlı. Hızlı hızlı. Yardım yardım. Lan savaşsana. Savaşmıyor. Çıldıracağım. Gelsin şöyle. Şöyle kenara geç. Kenar. Bak ama bak beni sinir. Sinir krizi geçiriyorum ya arkadaşlar. Sinir oldum. Arkadaşlar neyse. Videomuzun sonuna geliyoruz derken. Arkadaşlar tamam. Şunu doldurup video bitecek. Size o yap gösterdiğim taktiği de göstereceğim. Ben bu sefer bu sefer onu oynamayacağım. Alalım Dynamite'ı. Tek hesaplaşma var. Günün adayları ne ki? Günün adayları ne? He, rastgele çıkıyor. Oy, başkalarını bu arada. Supercell böyle bir harita yapmıyor hiç. Allah Allah, Edgar var. Edgar var. Bombalayalım Edgar'ı. Lan git. Ya arkadaşlar ya. Gelen böyle olur mu?
Aa geldi. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Bunları tekrar uygulayacağım. Tıkla. Dur. Sprout'um vardı benim. Nerede? Ha. Burada da normal Sprout alalım. Belki olmaz. Şimdi tek hesaplaşma girelim. Bu arada arkadaşlar kaç tane kaçıncı olursak o kadar açacağız. İnşallah birinci olurum da bir tane açarım ya. Tamam, kimden kimden gördüm onu söyleyeceğim. Adama Crow çıktı. Arkadaşlar inşallah bana da bir Crow çıkar. Bobby oyunda. Şu, şu var ya ama yükümü çaldı. Ama yükümü çalamazsın. Ya bu ne ya? Arkadaşlar, arkadaşlar ben kendi taktiğimi uyguluyorum. Giriyorsunuz burada arkadaşlar. Geliyorsunuz. Nerede? Bekleyin arkadaşlar, arıyorum. He. Ko, ko ya da Rico'yu seçiyorsunuz, tamam mı? Sonra ad renk, ay, ad rengine giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, mora tıklıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz arkadaşlar. Rico'yu seçiyorsunuz. Tek hesaplaşmaya giriyorsunuz. Oynuyorsunuz. Kaçıncı olursa o kadar açacağız. Oynayacağız arkadaşlar. Onu denemeyeceğim. Kendi kendim şeyimi deneyeceğim ben valla. Çıkarmayacağım. Çalılarda görürler. Kişi ya. Oha, üç yüz daha. Bir tane bile toplayamadım. Ha şunu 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 öldürebilirim. Uzakta. Tomar yedi yüz elli. Benim ana düşmanım. Öldürdüm. Bak sen de. Bak şimdi ulti çekerim sana. Allah öleceğim. Öleceğim lan. Shelly de var, öleceğim. Hayır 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 hayır. Git git. Git git git. Ya öldüm ya. Kaçıncı oldum? Dördüncü oldum. İnşallah ilk kutudan çıkar. Başka bir saçmama gerek kalmaz. Arkadaşlar açıyorum bak. Bu sizin için. Bu sizin için. Gel savaş kutumuz. Ya çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Kaç gündür çıkmıyor. Arkadaşlar neyse. Bu videomun sonuna geliyorum. Aşağıda arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.